Balıkesir'de yapılacak olan ilk uçurtma şenliği 27 Mayıs 2012'de saat 11'de Çamlık'ta start veriyor. Uçurtma şenliğinde bir sürü ödüllü yarışmalarımız var. Bunlardan ilki yumurta, halat ve penaltı ve çuval oyunu. Tam bir şenlik havasında geçecek olan Balıkesir Uçurtma Şenliği'ne tüm Balıkesir halkını davet ediyoruz.
Balıkesir 1. Uçurtma Şenliği 27 Mayıs tarihinde Çamlık'ta yapılıyor. Çamlık'ta yapılacak olan Balıkesir 1. Uçurtma Şenliği'ne sizler de davetlisiniz. Bu uçurtma şenliğine gelin. Balıkesir'de coşkunun, heyecanın doruklarına ulaşın. Ayrıca yine belirtelim. Balıkesir Uçurtma Şenliği Balıkesir'de ilk kez düzenleniyor. Balıkesir 1. Uçurtma Şenliği 27 Mayıs'ta Çamlık'ta yapılacak. En güzel uçurtmayı siz yapın, hediyeyi siz kazanın. Balıkesir 1. Uçurtma Şenliği Çamlık'ta yapılıyor. Bu uçurtma şenliğine sizleri de davet ediyoruz. Unutmayın, uçurtmaların en güzelleri sizlerle birlikte olacak. Unutmayın, en güzel uçurtmayı yapan hediyeyi kapacak. Ayrıca diğer yarışmalarımız da sizlerle birlikte olacak. Tarihi lütfen not edin. 27 Mayıs tarihinde saat 11'de başlayacak yarışmalar. Ayrıca Mustafa Sarı ve Mehmet Çavlan adına orada pilav hayrı yapılacak. Bu şenliğe sizleri de davet ediyoruz. Balıkesir 1. Uçurtma Şenliği hemen belirtelim 27 Mayıs'ta Çamlık'ta. Paşa Camii önünden ve toplu taşımadan belediye ücretsiz otobüsle temin edecek.
Tüm Balıkesir halkı uçurtma şenliğimize davetlidir.